Siyasi tarihin utanılan anlarından biri olan Güneş Motel'den daha rezil bir olaya imza atarak seçimi kaybetmeyi garantilediler. Muhalefetin kumar masası seçimleri kesinlikle büyük bir hezimetle kaybedecek hem de. Neden mi? Kaybedecekler çünkü Türkiye'de hiç kimse istikrarsızlığa, yedi kocalı Hürmüz gibi eş başkanlı devlete, yedi başlı yılan gibi her birinin kafası başka yere giden kriz sistemine oy vermez. Evet hayat pahalı, evet kiralar yüksek, evet bu gerçek milletin yedi başlı bir yılanın mağarasına girip yardım isteyeceği anlamına gelmez. Evet domates pahalı ama bu yedi başlı teslimiyetçi yağmacılar mı domatesin fiyatını düşürecekmiş? Kaybedecekler çünkü bütün meseleyi domatesten ibaret zannedip propagandayı onun üstüne kuruyorlar. Kaybedecekler çünkü halk Frankenstein canavarlarına umut bağlamaz. Bu hayatın doğal akışına ters. Bunlar kafasında bir Prometheus planı sokmuşlardı. Aynı Mary Shelley'nin romanında Doktor Frankenstein'in yaptığı gibi siyasi cenazelerden birer parça toplayıp bunları birbirine böyle dikip bir yaratık çıkardılar. Oradan kafa, buradan kol, oradan bacak topladılar, diktiler. Sonra bir otel odasında gecenin bir saati Amerika verdi elektriği. Sonra ölü doğan bu canavar sözüm ona dirildi. Doktor Frankenstein açtı Saadet Partisi'nin kapısını. İzmir Marşı eşliğinde yedi başlı Cumhurbaşkanı'nı kapının önüne çıkardı. Kaybedecekler çünkü bu tip siyasi yaratıklara tarihin hiçbir döneminde, dünyanın hiçbir ülkesinde fırsat verilmemiştir. Kaybedecekler bunlar dostlar. Kaybedecekler, üstelik Güneş Motel'in yerine yazılacak Orta Otel kepazeliğiyle siyasi tarihe ibretlik utançlar olarak yazılacaklar. Kaybedecekler ve Frankenstein canavarının Güney Kutbu'nda sislerin arasında kaybolduğu gibi milletvekili pazarlığında birbirlerini dişleyerek ölümcül bir kavgada kaybolup gidecekler. Kaybedecekler çünkü birleşip Erdoğan'a saldırırken de ayrılıp kendi aralarında kavga ederken de hiçbir sınırı olmayan ilkesiz, kuralsız, ahlaksız saldırılar yapıyorlar ve millet saldırganlığa, kavgaya oy vermez. Kaybedecekler çünkü sadece nefret satarak olacağını zannedip plansız, programsız ve umutsuz bir halde rastgele yola çıktılar. Kaybedecekler çünkü devleti gasp edip emperyalizme peşkeş çekmek isteyen son kötüler takımının aslında ne planladığını milletin sağduyusu mutlaka sezmiştir. Bu 1951'den beri böyle, yarın da böyle olacak. Onlar kaybedecek ama asıl büyük yenilgi sahiplerinin yenilgisi olacak. Masayı dizayn eden, bu kumar masasına Meral Akşener'i sürükleyerek geri getiren, hani bir gece otelde elektriği verip yaratığı hareket ettiren ABD var ya, o kaybedecek işte. Asıl ölümcül hezimeti Amerika tadacak. Bu ucubeliklerle Türkiye'nin üzerinde kumar oynayan o masanın kaybedişi bütün Türkiye'nin dünyaya egemenliğini, hürriyetini ve millet oluşunun şerefini ilan edişi olarak tarihe yazılacak. Dünyanın en güzel ülkesi Türkiye'nin bu büyük, bu şerefli kavgasında Allah herkese doğru tarafı nasip etsin. Çünkü insan bir kere yoldan çıktı mı papalığın beyaz dumanı mı siyah dumanı mı diye Baca gözlüyor. İnsan bir kere yoldan çıktı mı Türkiye'nin şehirlerine özerklik verelim, yerel hükümetler, merkezi hükümetler kuralım diyor. İnsan bir kere yoldan çıktı mı PKK ile mücadeleden vazgeçelim diyor. İnsan bir kere yoldan çıktı mı yüzyılların mücadelesi olan Akdeniz'den vazgeçelim, Ege'den vazgeçelim, nükleer santrali yapmayalım diyor. İnsan bir kere yoldan çıktı mı, koalisyonlara girdi mi 6 ayda ülke paramparça oluyor. O yüzden diyorum Allah herkese doğru tarafı nasip etsin. Çok fena kaybedecekler. Çok fena birbirini yiyecekler.